İyi Parti Erenler Teşkilatı olarak Çarşamba Pazarında yapılan e, gezide pazarın boş olduğu, başkan ve ilçe teşkilat başkanı pazarı gezerken fiyatların aşırı yüksekliğinden insanların artık pazara neredeyse inmediği görüldü. Bu pazar tıklım tıklım olurdu ancak gördüğünüz gibi insanlar pazara inmekten korkuyor artık.
İyi patates, iyi soğan eder. Buyurun, ehlen ve sehlen.
on beş liraya kaç tane vereceğim?
on lira.
Pazarcılığa başladım abi. Pazarcılığa başladım.
Yaşar özellikle çek.
Yaşar Bey, pazarı nasıl buldunuz?
Şey, yedi tane yirmi lira yapayım mı? yedi tane yirmi lira yapayım mı sana? Bir, bir tane
Bir tane yirmi lira.